Bunu sıkıştırdım, kahvemi koydum. Üzümlülükte kahve koydum. Bu demliyor bu arada. Ee, buraya satıyoruz. Çok sıkıştırmaya gerek yok böyle sonuna kadar. Çünkü kahveye göre boş olursa mesela sonuna kadar geliyor ama isterseniz sıkıştırabiliriz. Biraz daha zor oluyor şöyle. Tamam. Şu aşamayı alıyoruz, bekliyoruz. Burada yeşil ışık yanacak. Şu tek kişilik olan. Altı daha dar. Bu çift kişilik olan. Ama bunda daha güzel daha çok kahve konulduğu için daha güzel çıkıyor. Ben bunu tercih ediyorum genelde. Şöyle koyalım. Tek bardak. Geniş büyük bir bardak da koyabiliriz. Ben ikili koydum. Demlen, kahve deniz demlendi aslında burası. Alttan ısıtıyor. Burası sıcak duman çıkıyor. Burada şey ayarı var. Sertlik ve yumuşaklık ayarı var filtre bölümü için. Burada kapatabiliyoruz. Espresso bölümü ısınıyor ee, bu arada süt köpürtücümüz burada. Şöyle çekiyoruz bize doğru. Sola doğru, sağa doğru böyle oynuyor. Yani çok zorlamayın. Bu Kırabiliyorlar bazen böyle çekip zorlayıp. Bu böyle sağ sola oynuyor. Bir de geriye böyle saklanıyor. Böyle gelip şöyle çevirdiğimiz zaman buradan çok rahat sütü üretebiliriz ya da ist istiyorsak yapabiliriz. Ee, yeşil ışık yandı. Okey. Artık kahvemizi alabiliriz. Şunu çevirdiğimiz zaman o basınçla kahvemizi çıkartıyor. Baya yani. ya için 60 saniye diyorlar, 40 saniye diyorlar tam ben bilmiyorum onları. Ben kendime göre yapıyorum. Bayağı köpüklü oldu görmüyoruz. Şöyle durduruyoruz. Ee, köpük bölümünü göstereyim. Tekrar bir bardak alayım. Şöyle. Eğer şurası açıkken burası açıkken şunu yaparsak sıcak su alırız. Sıcak su Bazen sıcak su gerekebilir çay vesaire için. sıcak su gelir. Şunu kapatırsak buradan vermeye devam edecek. Yani bunu açarsak burada. Bunu kapatırsak burada. Bu ekspres bölümü için. Bu tarafa alırsam kahve bölümünü alırsam da şey köpük bölümünü alırsam da ekstra ısıtıyor içindeki su bölümünü ve buhar vermeye başlayacak. Şunu açmam lazım. İlk başta sıcak su gelir sonra ısınan kahve gelecek şimdi. De. Bunu açtım. Şöyle demek geliyor ısınmasını. Bunu kapatıp. Yine okey ışığın yanması lazım aslında. Şu anda muhtemelen buhar olmuştur. Ben gene açayım. Biraz daha beklersem mükemmel oluşur. yani şöyle yaparsak sürekli ve sabit bir köpük Sürekli sıcak şey veriyor, hava veriyor. Açarsan şimdi yandı aslında şimdi açmam gerekiyor. Bu şekilde. Yani şunu tavsiye ediyorum ben kullanırken. Bunu kapatıp şunu içindeki basınç kalmamış olur bu sayede. Bunu böyle kapatabiliyoruz yerine. Böyle. Şöyle yapıp böyle yaparsak kahvemizi alıyoruz. Buraya alıp biraz beklersek bunu açarsak köpüğümüzü alıyoruz. Burada iki tane su haznesi var. Bir filtre için bir ekspres için. Burada filtre kahvenin sertlik derecesi ayarlanıyor. Buraya kahvemizi koyuyoruz. kahve bölümümüz. Şu da çatlak olan bölüm. Ee, böyle normal baktığınızda hiç anlaşılmıyor. Ha, unuttum burada tamperimiz var aslında. Yani kahveyi buraya ittirip yapabiliriz. Şunu kapatayım.